Oğlum siz ne kıytırık bir çeteymişsiniz ya. Bari bir tabela falan koysaydınız belediye binasının içine. Mafya sonra sonra dolandım ben binada. Hem minibüsle mekan basmaya giden mafya mı olur lan?
Vallahi gayet güzel kamuflaj sağlıyor. Ayrıca fark ettiysen bizden başka müşteri de yok. Neden? Çünkü minibüsçü dayım.
E benden altı kişilik ücret aldı bu adam. Şu esmer arkadaşınkini bile ödedim. Hakikaten o kim lan hem? Çetenin yeni üyesi mi?
Hayır. O bazı arkadaşların eve iş getirmesi sonucunda çıkan bir pürüz.
Ev mi oğlum burası? Bak bakayım çorabım teki nerede benim ya?
Burada.
Ha eyvallah kardeşim. Aslında yırtarak çıkarıyorduk üniformaları da. Hı hı. Ama çok masraflı oluyor.
Abi be, beni bıraksanız da ben gitsem.
Olmaz. Çok hızlı koşuyorsun sen. Bir bıraktık mı bir daha yakalayamayız seni. Zaten benim dahi yani hilal taktiği fikrim olmasaydı ele geçiremezdik seni. Seni seni.
Aslında ben bunu teke tekte yakalardım ya. Herif teknolojiden yararlanıyor. Saatlerde barometre, nem ölçer, her bir alt var. Ortamı hesaplayıp ona göre koyuyor eforunu. Yoksa biz de boş değiliz yani. Eski popçuyum ben. Ağlama yar. Popçu muyum dedim ben? Topçuyum. Eski topçuyum ya.
Ben tabii canım, ben de bayağı koşturdum.
Ben çok Gerek
Sporda deli gibi oynardım. Sancı da A takıma çıkacaktım.
Ben de Barcelona'nın P A F takımındaydım. Sonra endüstriyelleşen futbola bir tepki olarak bıraktım.
Evet, evet. Elbette. Zaten siyahi arkadaşlarımızın spora olan bu yeteneği değil mi?
Evet, evet ya.
Tabii tabii canım. Zaten onların baldırlarındaki bir kas fazlaymış. Ataları aslandan kaçtığından öyle evrilmiş.
E bir de malum bunların teşkilatları.
Sus lan!
Neyse ki geldik. Kaptan, sözün bittiği yerde inecek var. Ay, özentilere bak, bir de beyzbol sopası getirmişler ya.
Niye lan? Gayet efektif işte. Bu sopa var ya bu sopa. Her darbede en az on yıl geriye götürür. iki bin beş. Sağlı sollu iki tane çaksam doksan beş ve gelirsen şu anda Barış Reis konuşmakta. Onay Cem, hadi yavrum siz de ısının biraz.
Ya ben anlatamıyorum galiba. Adam yüz metreyi on saniyenin altında alıyor. Bırakamam ben bunu.
Ben de işin bu kısmına dahil olmak istemiyorum reis. Turgut abi mahallenin zararsız adamı. Bence siz de fazla dövmeyin. Üç kuruş para aldık zaten.
Üç kuruş mu? Tüm maaşımı verdim size be. Tamı tamına yüz elli lira.
Ne? O senin tüm maaşın mı lan? Anam, özel sektör kanı alıyor be. Neyse, Allah'tan sırtımızı devlete dayadık. Sen bir işe girmiştin, şahane zam aldım diyordun. Ne oldu o iş?
Aldım işte. Tam yüzde elli zam aldım. elli lira artı kontör artı ticket.
İyi iyi iyi. Yemekler belirse sorun yok.
Hı, yemekler hiç sorun yok. Ticket öyle bir şey değil lan tontik. Adamlar şehirler arası otobüs bileti veriyorlar. Tanıdıkları mı ne varmış herhalde. Ama asıl bombeyi sona sakladım.
Bir dakika, bir dakika. Neymiş?
Adamlar pavyondaki hesabımı çekiyorlar.
Oo. İyiymiş o zaman.
Oğlum utanmıyor musun sen baban yaşındaki adamı dövdürmeye ha? yüz elli liralık itlerle mekan basmalar filan. Ayıp ulan terbiyesiz.
Lan! Bir dakika, bir dakika ya. Tontik doğru söylüyor. Sonuçta Turgut abi bu ya. Ama hayır, o herif benim en kıymetlimi, şeftalimi, Rejina'mı elimden aldı. Rejina'm!
Neyini almış?
elli lira daha. Önümüzdeki ay elli lira daha veririm lan. Ama çabuk bitirin şu işi.
Anlaştık sayın müşteri. Yalnız müsaadenizle bendeniz lider olarak şu anlaşmazlığı bir çözüm. Arkadaşlar grup konuşması. Toplan. Top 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 top. Geldi geldi geldi. Hop. Evet. Bazen lider olarak en basit çözümü seçmek gerekiyor. Arkadaş uyansın hemen basalım mekanı.
Yalnız keşke kafa atmasaydın ya. Her kafa atışta yüz bin beyin hücresi ölüyormuş biliyor musun?
Oo. Ben de diyordum ki çarpım tablosunu niye unut?
Seyirciler hazır mıyız?